Hadi bakalım.
Ne bu?
YouTuber'ların efsane hareketleri. Tamam, video komple benim kardeşim herhalde. Hemen şu gözlüğümüzü de takalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Anladın?
Gene meydan okundu.
Hadi bakalım. Video komple benimdir arkadaşlar. Çok şey yapmayın ya.
Chat sayın lan kaç tane doch var?
Zort.
O bunu biliyorum, bu bayağı iyi kanka.
Of evet evet bu bu çok başarılı bir vuruş bu arada.
Ay! Gözüm kapalı vurdum. Vallahi gözüm kapalı vurdum.
Bu çok iyiydi.
Bak ciddiyim, gözümü ana.
bir ve dört.
Oha!
Abicim support geldi, support.
Karl bittin lan sen. Karl sana geliyorum.
Karl içinden geçeceğim oğlum.
Allah tava atalım.
Yazık burada Karl'a gerçekten.
Evet. Ananı satayım.
Nasıl yani?
Bu tutsa ben oyunu bırakırım.
Aa reklam almışlar.
Ee, harbiden alınmış kanka reklam.
Nerede ya? Lan dönsene. Aa! Baygın o.
Oh, bunun bu bayağı iyi ya.
Evet evet. Bu da güzel.
Burada var ya A V M olacaktı, A V M deneyecekti ya.
Keşke Kanka sniper yoktu ya. Ne olur Spider-Man modu bir daha gelsin.
Of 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 of.
Kanka biz de her gidene geri gelsin diyoruz ya.
Ta ta. Spider-Man modu gelsin. Nereden geldiğimi anlamadın değil mi bir anda?
Cidden M S çok sıkıntı ya. Vallahi billahi. Loot'u bile geç. Onun
Ay Allah avradını. Klip alın chat, klip klip klip.
Sen nesin?
Ne lan neyim ben?
Aç mısın?
Neyim ben?
Hmm. Abi bunlar Allah unutma bunu.
Selamünaleyküm.
Oha.
Aleyküm selam.
Bir tanesi bile fark etmedi mi be? Hiçbir kimse bakmadı ortaya.
Geldi, atladı. Güzel, bir daha geldi.
Bir daha geldi. Of. Let's fucking go! Egoist Pati mi? Ulan kolsuz. Ulan kolsuz. Aman yarabbi. Oh! Oh! Bu da çok iyi. Bu da çok iyi.
Çok iyisin. Diğer de oynadı.
Hadi bakayım.
Bir oynaması gerekiyor. Çıkartmaya çalışacak M K'ya göstermek istemezsiniz. Apollo çok riskli bir bölgede ruling gücünü kullanıyor. Üzerine doğru. Allah'ım nasıl hareketler
Çok iyi, bu da çok iyi.
Helal. Helal. Vallahi iyi aldın ha.
Aa sala geldi burada.
Ya şöyle egzantrik vuruşlar deneyelim ya.
Hop.
Oy.
Oy. Sadece sol sıkıntı.
Abi Evet.
Allah'ım yarabbim. Dedem gibi takıyor gözlüğü ya.
Kanka bir şey diyeceğim. <laughs> Lego'yu tekrar izleyelim. Lego'yu izleyelim. Lego hakkında yorum yapacağım artık. Yeter. Yeter yani. Gerçekten. Bak şimdi. Abi Lego oyunculuk okey eyvallah. Oyunluk bir hareket olduğunda sadece olduğu yerde sabit duruyor ve kameraya şöyle bir bakış atıyor, tamam mı? Bunu iki defa yaptığında A V M ile bunu vurmuşlardı, tamam mı? İki defa şöyle baktığında. İki defa vurdular, tamam mı? Birisini vuruyor, oy diyor, kameraya bakıyor, sonra başkası onu vuruyor. İki defa gerçekleşti bu. Yine aynılarını yapmaya devam ediyor, diyorum ki ölmek istiyor yani, anladın mı? Yeter artık. Dedem gibi bakıyor. <laughs>
Dedem gibi kanka, baksana gözlüğü burnuna kadar düşürmüş.
Kanka ama ben ben de gözlüğü de ben de öyle takıyorum normalde.
Saçlar desen Tarık Akan gibi.
<laughs> Tarık Akan
gibi.
Ananı alayım, atımın arkasına kaçırayım. <laughs>
Bakalım mı info? Gel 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 devam et devam et. Gel. Tepelerini çıkar. Ay! Ne oldu? Bir baygın. Bir baygın Burada.
Bu arada ya.
Desteğe geliyorum. Desteğe dayanın abi.
Şöyle bir bomba deneyeceğim.
Aga be.
Aga be şu oyun modu. Ne? Kebapelo.
Ya size dedim ki bana gelin, bana bana.
Zaten sana gelecek adam vurduktan sonra.
Direkt gelin. Sol tarafta geldim. Sen
Uy, şu an oyuna girmek istedim.
Yine bu çocuk ya böyle.
Vurma vurma beyler.
Vurma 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 vurma.
Gel burada abi. Lan öldü hala.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldu.
Kulübenin içindeler.
Mezere hello, kaos mezarcı, kaos gazi, kaos amigo.
Aga be. Kaos doch gene yok.
Ah be. Artık
Oğlum bugün ne yaktık be artık yeter be. Harbiden bugün ne yaktık ya.
yo, yo, yak.
Harbiden ya. Yeter be kardeşim ya.
Açtık, devam.
<laughs>
Elinize sağlık.
Temiz mi? Elinize sağlık. Hızlı çıkalım.
Ne oluyor?
Aa helal. O arabadaki sen mi vurdun Barış abi?
Hayır hayır. Ben vurmadım.
Hangi vurdun?
Ben vurmadım ben vurmadım.
Gene bir vuruş gelecek ve kameraya bakacak. Videoyu bilmiyorum bu arada gerçekten. Tüh bakmadı lan. Başka bir yanında takım arkadaşı vardı, o yüzden bakamadı.
O... Yo yo orada kilin derdinde şu an. Öbür kil daha.
Lan ne yapıyor? Niye gelmiyor?
Kendini patlatıyor, kendini patlatıyor.
Gözükmüyor ki. Oh!
Harbiden görünmüyor ha.
Vallahi
Oha!
Bacaklar.
Nasıl aldım ben onu? Lan nasıl aldım ben onu?
Hepsi burada bu arada bak.
Bu çok iyi bir şey
İlla size böyle bordo bereli falan yapacağız değil mi?
Ama belki ayarlamışım.
Yok öyle bir şey yok. O vuruş gitti. Onu bir daha da on yıl boyunca yapamayacaksın.
Sen öyle san.
Abi bak bir daha yapıyorum, bak izle.
Okay. Acının tatlı gülüşü.
Hadi bakalım. Oy!
Ya kanka jiroskop nasıl çeviriyor böyle ya?
Değil mi kanka, jiroskopsuz çok zor ya.
Ben... Vallahi zor.
Ay ananı avradını. Hayatına vuruşu neydi benden o çocuk?
Yemin et.
Allah Kur'an çarpsın, klip alın chat.
Sanki solda saklanıyor. Ses şurada.
Hoppa. Tüh burada telif yemiş. Bu da güzeldi. One tap.
Lan bir vuruşa bayıldı adam ha.
Bu arada ben bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Emülatörden oynayacağım. Can abi jiroskopsuz mu oynuyor? O günaydın. Günaydın.
O yapma.
Kanka
on bir seviye tagim var, gözünü seveyim yapma.
Kanka on bir seviye tagim var ve Cihan abi dört buçuk senedir jiroskopsuz oynuyor. Oyunu zaten dört buçuk senedir var. dört buçuk senedir zaten jiroskopsuz oynuyor. Hadi Çin sürümüyle birlikte beş sene. Bak la. Klip alır mısın? Kaos Mezarcı, Kaos Gazi, Kaos Amigo ve Serdar Cavlak.
Aga be, ver ver müziği ver ya.
Ah lan dayı. <laughs> Yeter. <laughs>
Arkanızda.
Abi girdi.
Helalsin be.
Anasını satayım.
Anasını. <laughs> Konuşamamış burada. Anasını satayım.
Ne fight abi?
Nasıl oynadı oğlum?
Canım P U B G çekti. Acayip acayip emülatörden P U B G Mobile açardım.
Takım bitti, ikinci takım var.
Sasuke ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur dur, biri daha var içeride.
Aşağıda aşağıda.
Ay! Abi vurdum. Burayı dağıttım ortalığı.
Ya bir ve on mu attı bu, ne yaptı orada?
Ne oluyor lan?
Abi nasıl gazlıyor Sasuke ya?
Oha, sen nasıl yedin?
Tam düzeldi.
Çok iyisin sen. Helal be.
Çok iyisin lan sen.
Hmm, Barış abi ne yaptın?
Ne bu ne? Ne bu? Kim bu? Kim bu?
Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz.
Hadi bakayım. Bu şekilde böyle arkadaşlar.
Eğim kaydırmazsın be abi.
Yok yapacağım.
Geldi alan dışından buggy geliyor.
Yapacağım, yapacağım.
Biraz kalabalıklar, dikkat edin artık. üç ya da iki.
Farkındaki ağaca Ahmet bayılacak.
Şu nişanı kullanmamız lazım bizim ya. Bu çok işe yarıyor kanka da.
Nereye koyacağız?
Nereye koyacaksın kanka? Bayağı işe yarıyor ama nereye koyacaksın işte o sıkıntı. Aslında bizim o yakınlaştırmayı kullanmamız lazım arkadaşlar. Çünkü aşırı O P bir şey ya. Aşırı O P yani. Bayağı iyi bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.